Gazzeli on bir yaşındaki İbtisam on beş ay sonra annesine kavuştu. Türkiye'nin girişimleriyle Katar'da gerçekleşen buluşmanın ardından anne Asar kızıyla Türkiye'ye döndü. Kavuşma sadece bir anne kız hikayesi değil, sabrın ve umudun da zaferiydi. Aile o anın heyecanını ve mutluluğunu T R T Haber'e anlattı.
Gözyaşları sevince dönüştü, on beş aylık özlem sona erdi.
مشاعر حلوة كتير كتير، مشاعر جميلة جدا، يعني كل صفات الجمال.
En güzel duyguları bir arada yaşadım. Bir yıldır kaybettiğim her şeyi kızıma sarılınca yeniden kazandım.
Bu mutlu kavuşmanın mimarı Türkiye oldu.
أول إشي نمنا
O akşam annemle kaldık. Sabah kalktığımda annemin yanında uyanmış olmam ve onu görmem benim için de apayrı bir duygu.
نايمة عندي.
sekiz kişiden oluşan Alriyati ailesi Gazze'de yaşıyordu. İsrail saldırılarında evleri vuruldu, bir evlatlarını kaybettiler. Baba ve iki çocuğu Gazze'de kaldı. Anne Asar'la kızları İbtisam, Meryem ve Sündüs ağır yaralandı.
تحولنا هون على تركيا، عملت عملية
Meryem'in iki eli ve bacağı yaralandı. Bacağı kesilme ihtimali yüksek dediler. İbtisam'ın durumu ağırdı. Ölecekler arasına almışlardı. Doktorlar yaşasa da engelli yaşar dediler. Elhamdülillah şu an yemek de yiyebiliyor, yürüyebiliyor da.
في رفح عندنا بغزة.
Türkiye anne Asar'la kızı Meryem için kapılarını açtı. Tedavi için İbtisam Katar'a, Sündüs ise Mısır'a götürüldü.
بفكر فيها كنت و...
Katar çok güzel geçti ama annesiz olmak çok zordu.
Anne ile kızları Türkiye'de ve güvendeler. İsrail tarafından yaralanan çocukların tedavisi tamamlandı. Şimdi daha sağlıklılar.
Alriyati ailesi kucak açan ve yaralarını saran Türkiye'ye minnettar.
خلاني أشوف بنتي تاني، هي السفارة التركية وسيادة الرئيس
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Türk halkı bizi bağrına bastı. Ömrüm boyunca dua edeceğim.
دوغان بارك الله فيه.
Gazzeli annenin en büyük arzusu Mısır'da tedavi gören Sündüs'ün Türkiye'ye getirilmesi.
وبكون في قمة السعادة أكتر وأكتر.
Kız kardeşimi getirdikleri için Cumhurbaşkanına ve herkese teşekkür ederim. Mutluluğun zirvesini yaşıyorum.
أختي اللي بمصر اجتمعت مع أختي وحرجع مع أختي ونلعب مع بعض ونحكي مع بعض ونصير نسوي كل شيء مع بعض.
Bir kız kardeşim de Mısır'da. Onun da gelmesini çok istiyorum.
يعني الفرح مش قادرة أوصفها.